Bu sefer neden patladı ben de anlamadım. <laughs> Selam beyler, bugün yine mobiletle güzel bir video ile beraberiz. Bugün uzun zamandır sorun yaşadığımız egzozu değiştiriyoruz arkadaşlar. Cırcır egzozu artık çöpe atıyoruz ve yerine A V on mobiletin orijinal egzozunu takacağız. Acayip kafamızı ütüledi, ormana girdik patladı, tutturduk yolda gelirken patladı, caddelerde patladı, hep sövdüler yan arkamızdan. Bugün orijinal egzozunu takıp sesi tamamen yok edeceğiz inşallah. Performansta bakalım bir etki edecek mi? Şimdi cırcırlar açık olduğu için biraz daha performansı iyi diyorlar. Bu biraz daha tıkanıkmış. Ama e, göreceğiz bakalım. Şöyle bir deneme yapayım. Hmm. <laughs> Ses çıkmıyor. Şimdi e, üzerine ne tuttu, tutturduk onun? O anahtarla ilk önce bir alttan vidalarını gevşeltelim. Bir tane de şöyle boru anahtar alalım. Gel kanki, yaklaş buraya kadar. Aşağı kadar indir. Buradan ilk önce şu kelepçeyi sökeceğim. Zaten kelepçe şu an cırcır egzozu tutmuyor çünkü ona göre değil şeyi. Cırcıra göre değil bu kelepçeler. Biraz daha büyük kaldığı için cırcır içinde oynuyor. Oynayınca da bu sefer ön taraftan gevşiyor. Ne kadar sıkarsanız sıkın gevşiyor. Bunu bizzat yaşadık. Bu kelepçe A V on model egzoza göre ayarlanmış. Şimdi birinci civatayı gevşettim. İkinciyi de söküyorum. Egzoz zaten direkt boşta şu anda. Ben A V on egzozu takabilmek için söküyorum bunları. Egzozumuz boşta. Bunu direkt çöpe atacağız. Bayağı sövdüler bunun yüzünden bize. Bir şeyler sıkıştırmışım ben buna gene tutsun diye. Punta attıydık deliklere. Puntalar takılıyor şu anda. Tut kanki motoru. Ah. Vey! Bu nereden geldi lan? Bir hafta gezeceğiz artık böyle siyah siyah. Egzoz bu. Her yeri delik, her yeri patlak. Bunu çöpe atıyoruz. Evet beyler, alt kelepçem biraz yamulduğu için zor bela taktık. Şimdi üstü sıkıyoruz. Bayağı uğraştırdı bu egzoz, artık iyice canım sıkmaya başladı. Yani motoru benzin döküp yakma sebebim olabilir. Ama neyse ki şu an taktık. Şunu sıktıktan sonra alt kelepçesini sıkacağım ve denemeye gideceğiz. Bakalım nasıl bir ses karşılayacak bizi.
Bayağı sıkı. İstediğim gibi. Kanki tut motoru. Yavaş lan.
Tutmadı.
Aha motor çıkacak şimdi. Tamam ya, yeter herhalde.
O ısınacak biraz, alışacak öyle.
Uf, şimdi alt şeylerini sıkıyorum. Kanka bu tarafa alsana kamerayı.
Durdurayım mı?
Yok geç şöyle. Yani ne yaptım gözüksün sadece. Şuradan iki tane cıvata sıkacağım. Başka bir işlemimiz yok. Bayağı uğraştırdı çünkü artık şu kelepçemiz yamulmuş. Şimdi sıkacağız onu. Bomba gibi olacak.
Sonra balya teli aramıyor.
Yok kanki, bu egzozda aramazsın.
Buradan Erhan abiye selamlar.
<laughs>
Balyacı Erhan.
Balyacı mı?
Tekerci tekerci. Tel tekerci.
Tek teker ha. Kanki geç karşıda sen sık.
Sen geç sık kardeşim.
Niye lan?
Elim dolu.
Ne yapıyor orada, dur. Ah. Çok sık oldu lan.
Sen bununla Kıyıköy'e gidebilir misin?
Giderim.
Yarı yolda sıkılırsın, atarsın ama.
Sıkılırım. O ayrı ama gider yani. Giderim yani kanki.
Ben sanmam.
Sen dur, yakında bunun on dokuz karbüratörü takılacak. O zaman kapışırız yani.
T D M mi?
He.
İnşallah.
Çekilsiniz ya amma. Bir bitmediniz. Yok yamaymış. Yok bilmem neymiş.
O egzozu hediye etmiyor.
He?
Egzozu hediye etmiyor.
Hurda lan o.
Niye?
O hediye edilmez ki oğlum. O kadar yüzsüz değilim ben.
Vay. Çekiliş yapalım bir tane. Sıfır egzoz hediye tamam. He?
Yaparız kanki. Egzoz dediğin nedir ya? Feda olsun.
Aynen.
Sıkılmadım lan daha. Ah. Saç şu anda egzozun şeklini alıyor. O yüzden çok zor sıkılıyor. Ama baya güzel oldu ha.
Hmm, yakıştı siyah.
Oo. Ellerim de siyah siyah emek kokuyor. Ne yapıyorsun sen be?
Sigara içiyorum.
<laughs> Hiç iyi örnek olmuyorsun. Biz burada mesleki bir iş yapıyoruz.
Orayı mümkünse kes ya.
<laughs> Bakacağız. Bu bugünkü psikolojime bağlı kanki. Şimdi beyler saçı sıktık. Bakın saç egzozun şeklini aldı. Yuvarlaktı biraz. Üçgen gibi oldu. Kanki şimdi sen tut kamerayı, ben çıkarayım bunu dışarı bir marş basayım. Oo, yılan. Yılan. Kanki ses on numara oldu. Bir oraya. Alırsan mı açtın lan? Oo, yağı biraz fazla koymuş. Çok iyi oldu ya ses. Baksana. Çok iyi değil mi kanki? Yağı biraz fazla koymuşum.
Evet.
Yok yok tamam yok. Yılan yılan. Şöyle yakından da dinleteyim. Yağı bayağı fazla koymuşum. Her yer duman oldu. Bir tur daha açacağım lan, doyamadım. Şöyle şuradan geçerken çek sadece.
Kayıtta değil mi? Aynen.
Sesi çok hoşuma gitti. Çok çok.
Lastik yakan moped. Evet beyler, bir tur atıp geldik. Egzoz e, şahane ses çıkartıyor. Kalkış falan aynı performansta. Yalnız söylenenler kadar var. Top speed'i biraz etkiliyor arkadaşlar. Motor sıkıştırıyor kendini, bayağı bir zorluyor. Onun için de ne yapacağız? İlk önce bir e, on dokuz karbüratörümüzü takalım bakalım etki edecek mi? Tekrardan aynı performansa, bu egzozla aynı performansa çıkartmaya çalışacağız. Açık egzozda bayağı köpek gibi gidiyordu. Ama acayip sövüyorlar yani, hissediyoruz. Çünkü ben de sövüyorum. Makina canavar. Egzozumuz da şekil oldu. Sadece dediğim gibi bir ara on dokuz karbüratörümüzü takacağız. O da burada. on dokuz karbüratör takacağız. Ee, bir de ateşleme bobini ve buji kablosunda bir oynama yapacağım. Onun da detaylı videosunu çekerim bir ara. Bu egzozu da çöpe atacağım hurdaya. Bayağı canımızı sıktı. Şimdilik bu kadar. Yeni egzozumuz hayırlı uğurlu olsun. Ee, yapmam gereken şeyler varsa sizce motor hakkında onları da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın beyler. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Uh.